Minecraft maceralarında geçmeye hemen başlayalım. Bir dakika şuraya bir dakika. At değişiyor bir. Tamam, at değişiyor. Sefer video bu ne? Ben merak ettim. O öyle şey. Lan bu ne? Bir dakika, bir dakika, canlar falan gitti, ne oluyor? Bir dakika. Oyunda böyle bir şey var mı yok? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zombi bir şey yok mudur? Canım yok. What? Dur dur, Creeper var. Creeper bizi öldürmeye çalışmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Creeper? Oyunda böyle bir şey var mı yoksa ben bir şey... Ne oldu ya? Ne oldu ya? Oyunda böyle bir şey var mı gerçekten? Gerçek mi yalan mı yapacağız dedim de. Bir dakika, bir dakika. K. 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 Böyle lan olta. Lan buradan hepsini yapabiliyor muyuz? Lan ben bunu kaç senedir oynuyorum. Benim bundan niye haberim yok? Gerçekten niye haberim yok? Tamam arkadaşlar, bunlar yaşanmamış gibi yapalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ano lan yine aynı şeye gidiyoruz lan. Boşver. Evet arkadaşlar, gerçek mi yalan mı da? Oğlum bunların olduğunu bilmiyordum da. Gördüğünüz gibi bir şey yaşadım. Gerçekten bilmiyordum bu arada. Öyle ev yapmaya çalışıyordum. Evet arkadaşlar. İlk sorumuz şöyle bir şey. Hani böyle balık tutuyoruz ya. Bakın iyi izleyin. Balık tutuyoruz. Bir tane balık gelsin şimdi. Ama gerçekten hayranda hayretim ha. Böyle bir şey var mı ki? Şurada gördüğünüz gibi olta. Önce bir tutacağım. Sonradan göstereceğim arkadaşlar. Bakın geliyor. Geldi. Evet. Balık gördüğünüz gibi görmedik. Ama içine girdiğimizde böyle içine girdiğimizde balığı görebiliyormuşuz. Hadi izleyip öğrenelim. Balık gelecekmiş. Şimdi görecekmişiz biz. Gerçek olabilir yani. Yalan da olabilir. Bilmiyorum ki.
Bu arada arkadaşlar yeni serimizi nasıl buldunuz? Aşağıdan like atıp yorum atmayı, yorumda yazmayı unutmayın ve yalan arkadaşlar gördüğünüz gibi çünkü görmedik. Yine öyle şey oldu böyle. O zaman arkadaşlar yalan. İlk sorumuz yalan, yalan, yalan. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuz geliyor. Ama benim onun için ne yapacağım ben ya? Dur dur. Şuraya. Lan uçuyor. Vallahi uçuyor. Lan uçuyormuş. Tamam o zaman iyi oldu da. Oğlum uçuyorum gerçekten. Böyle bir şey var mıydı? İkinci sorumuzu arkadaşlar hazırlıyorum hemen. Bir tane şöyle. İkinci soruda bana bunlar lazım yani. Şöyle rastgele şeyler yapalım. Uçuyormuşuz sevindim ha. Bunu böyle dur. Şöyle duruyorum bir dakika. Yapmaya çalışıyorum da. Şunu şey yapalım. Şuradan hemen hazırladım. O hızlı da şey doğru. Hemen hazırladım arkadaşlar. İkinci sorum da şöyle. Hayır normalde düşüyoruz, düşebiliriz ama belki gerçek belki yalan. Arkadaşlar ikinci sorum şöyle. Şuradan kapının üzerinden geçebiliyormuşuz. Hatta durabiliyormuşuz. Bunu zaten biliyordum. O zaman gerçek arkadaşlar. Hadi diğer soruya geçelim. Şimdi tekrar şey yaptım. Survivor. Ama gerçekten haberim yoktu arkadaşlar. Bakın böyle düşünce canım gitti mesela. Ama suya düşünce ölmüyormuş. Hadi izleyip öğrenelim. Şuradan geri gidelim. Hayır, bu sayılmadı çünkü şey düştüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Canım gitti gördüğünüz gibi ama şimdi gitmeyecekmiş. Hadi izleyip öğren. Ya bu da sayılmadı ya. Ben nereden atlasam? Bu arada arkadaşlar orada Creeper'ı gördüm.
Geliyor gerçekten de. Ben burada olamaz çünkü şuradan atlayalım o zaman. Ölmek falan önemli hiç değil. Doğru arkadaşlar. O zaman hemen öteki sorumuza geçelim. Böyle tepeye çıkıyoruz ya. Tepeye çıkınca çıkıyoruz. Şimdi Survivor'a geçelim. Yani sorumuz şöyle arkadaşlar. Böyle yapıyoruz ya. Direkt aşağı düşüp ölüyormuşuz. Yalan ya. Yalan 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 yalan. Ne yalan bu? Bundan umutlanmıştım ha. Şimdi arkadaşlar öteki sorumuza geçelim. Dur şunu bir şey yapalım. Öteki şöyle bir şey arkadaşlar. Eğilince kapıyı açamıyormuşuz. Bunu gerçek elinde bir şey olduğu zaman açamıyoruz. Eğilip de elinde bir şey olduğu zaman açamıyoruz. Ama böyle oldu mu elinde bir şey olmadı mı açabiliyoruz. O zaman yalan. Soru yalan. Yalan yalan. Öteki sorumuza gelince arkadaşlar. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi hani eğilerek kapıyı açamıyoruz ya. Eğilip başka bir şeyleri de mesela şu, dur bir dakika. Var mı burada? Şeyleri açabiliyormuşuz şunları. Ha, dur. Şu. Zaten bunlar lazım bana. Bunları açamıyormuşuz. Üzerine koyuyor. Dur. Açılıyor böyle. Ama yukarısındaki açılıyor. Şunu kır. Tamam, bu da yalan arkadaşlar. Soru yalan. Hadi öteki soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar hani atladık da ölmedik ya. Şimdi arkadaşlar ben köylü yapacağım. Köylü nasıl yapılıyor? Aa, varmış. Köylü yapacağım. Şöyle, ama daha önce hiç köylü yapmadım. Hatta köy evine gittim. Köylü müydü? Büyücü müydü? Pardon. Büyücüydü galiba. Büyücü beni şeyde öldürmüyormuş. Bunu yapınca. Büyücü nerede? Ben benim gelemiyorum ki. Bu yukarıda olması imkansız zaten. Rabbit değil. Raper.
Zombi de aynısı arkadaşlar. Zombi o zaman deneyelim. Ben şey bulamadım büyücü. Şuradan yukarı çıkalım ve deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Ama tam tersi yanıyor. Saldıramıyor. Dur bir dakika. İçeri gelme öyle oluyor. Bana saldıracak mısın sen? Vallahi saldırmıyor. Yemin billah saldırmıyor. Kılıç var mı peki? Aa, kılıç diyor. Aa, var mı? Ne diyorsun lan? Ve arkadaşlar bu da yalan, tamam gerçek pardon ya, yalan diyor. Soru gerçek. Ben de Fransız. <laughs> Hani ben de pizzacılar Fransızlar gibi oldum. Pizza. <laughs> Pizza. Ne diyorlar diye. Gel bitch. Bir şey pizza diyorlardı. Pizza. Pizza, pizza. <laughs> Olmadı. Hadi arkadaşlar hadi soruya geçelim, abarttım. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Hani böyle koyuyoruz ya. Bunu 128'e kadar koyabiliyormuşuz. 128'e kadar da koyabiliyormuşuz. Hadi 128'e kadar getirelim.
Gördüğünüz gibi başka demiyor. O zaman arkadaşlar gerçek. Ben daha uzun olacak sandım da o yüzden şey yaptım. Daha net böyle ölmüyorum değil mi? Ha, ölmüyorum doğru. Unuttum aynen. Ben o zaman bu evi büyütebilirim. Büyütebilirim. Sonraki bölümlerde arkadaşlar büyütürüm ben bunu. Şimdi arkadaşlar şunun şeyle bu çakmak biliyorsunuz. Şunu ağaçları yakabiliyormuşum. İnşallah gerçek değildir. Yanar bu sadece. Ya aslında ben böyle de bir şey yapmak istemem. Oyun olsa bile yapmak istemem ya. Hayır, hayır yanma. Gerçekmiş. Arkadaşlar gerçekmiş de. Yanmasın dur. Küp koysak sönüyordu değil mi bu? Dur, dur yanma, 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 yanma. Birincisi benim evimde yandı. İkincisi yanmasını istemem. Ben buna karşıyım lan. Ulan karşıyım ben buna. Ormanların yanmasına karşıyım. Her şeye karşıyım ben ya. Yapma, yanma, yanma. Hı. Elim yandı lan. Yanma, yanma lütfen ya, karşıyım ben buna. Ah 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 ah.
Gitti sandım ben. O gitti diyecektim. Gerçekten devam. Oh. Lan karşıyım lan ben buna. Ama arkadaşlar gerçek. Ama arkadaşlar gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaç yanıyor. Ama ben böyle bir daha yapmam yani. İkinci sorumuz da şöyle arkadaşlar. Şunu yakabiliyormuşuz. Şunlar yanmasın mı? Gerçekten de yanıyor ha. O zaman bu da gerçek. Ama ya da arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Halen daha ben böyle hile yapmayacağım. Ben yapabilirim arkadaşlar. Beyinlerden, yorumlardan yazarsınız. O yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular böyle arkadaşlar. Sorular bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü daha soru var. Hepsini yapsam bayağı sürer yani. Başka bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.